Bu artık bizim son değerlendirmemiz olacak. Herkesle bir arada konuşmak istedim. Kazanmanın ne olduğunu biliyorsunuz aslında. Biz bu projeyle size kaybetmeyi öğretiyoruz. Yani finallerde nasıl bakacağım sahneye? Alın. Bak beni de ağlat. Geldik düellomuza. Güzel bir düello izleyeceğimizi tahmin ediyorum.
Çok keyifli bir, bir düello
Evet.
Bravo, evet,
olacak.
Evet ya, biz şu enerjideyiz.
aradığımız enerji bu.
Sanki sesini koordine edemiyormuş gibi hissettim.
İkili ve tekli enerjinizi beğendim. Ama maalesef çok dağınık buldum genel olarak.
Beklentimden daha güzeldi aslında bu performans.